Sayın seyirciler, bir son dakika haberiyle devam ediyoruz.
Durumu nedir?
36 yaşında kadın çok kan kaybetmiş.
Bilinci açık mı?
Hayır, beş yerinden bıçaklanmış.
Anne, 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 anne.
Ne olmuş memur bey?
Vallahi artık insanlığımızdan utanıyoruz ya.
Kim de bir canı kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur.
Dünyada her gün yüzlerce kadın şiddet nedeniyle hayatını kaybediyor. Görmezden gelme, sessiz kalma. Şiddeti hep birlikte durdurabiliriz.
Bu yılki kampanyamızı ise Hep Birlikte sloganıyla başlatıyoruz. Kampanya kapsamında yıl boyunca turuncu rozetlerimizi takarak bu mücadelenin bir parçası olduğumuzu güçlü bir şekilde ifade edeceğiz. Üzerimize taşıdığımız her turuncu aksesuar, taktığımız her rozet ya da paylaştığımız her görsel kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım mesajımızın simgesi olacak. Türkiye'nin dört bir yanında yayılacak bu güçlü mesajı biz de Hatay'ın en güçlü şekilde duyuracağız.